Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört E K P S S lisansta çıkan matematik sorularını çözeceğim. Birinci sorudan başlıyoruz. Soruyu okuyorum. iki eksi bir bölü iki bölü dört eksi bir bölü dört işlemin sonucu kaçtır? Öncelikle pay kısmını halledelim. iki kere ikiden dört, biri çıkartırsak üç eşittir üç bölü iki. Pay kısmı üç bölü ikiyi bulduk. Bölü payda kısmını da aynı mantıkla çözüyoruz. dört kere dörtten on altı, biri çıkartırsak on beş bölü dörttür. Birinci ifadeyi olduğu gibi yazıyoruz. Eşittir diyelim. üç bölü iki. İkinci ifadeyi ters çevirip çarpıyorduk. O halde dört bölü on beş olacak. üç ile on beş sadeleşir, beş kalır. dört ile iki sadeleşir, iki kalır. O da eşittir iki bölü beştir. Cevap D şıkkı. İkinci soruyu okuyorum. yirmi beşin karesi çarpı on ikinin karesi bölü altının karesi çarpı beşin karesi. İşlemin sonucu kaçtır? yirmi beşin karesini yirmi beş çarpı yirmi beş olarak yazabiliriz. Çarpı on ikinin karesini de ikinin karesi çarpı altının karesi şeklinde yazabiliriz. Bölü altının karesi çarpı beşin karesi yirmi beştir yazalım. Gerekli sadeleştirme işlemlerini yapalım. yirmi beşler sadeleşir. altının karesi de sadeleşir. yirmi beş çarpı ikinin karesi kalıyor. ikinin karesi de dörttür. yirmi beş çarpı dörtten eşittir yüzdür. Cevap E şıkkı. Üçüncü soruyu okuyorum arkadaşlar. Kök on iki çarpı kök on sekiz bölü kök altı artı kök altı. İşlemin sonucu kaçtır? Kök on iki kök altı çarpı kök iki olarak ayıralım. Çarpı kök on sekizi de kök iki çarpı kök dokuz olarak yazabiliriz değil mi? Bölü kök altı artı kök altıdan iki tane kök altı oldu değil mi? iki kök altı. Kök altılar sadeleşir. Kök iki ile kök ikinin çarpımı kök dörttür. Kök dört de kök dışına iki olarak çıkar. Buradaki iki ile de sadeleşir değil mi? Geriye kök dokuz kaldı. O da dışarıya üç olarak çıkar değil mi? Cevap A şıkkı. Dördüncü soruyu okuyorum. X eksi iki bölü on beş eşittir x eksi üç bölü on iki olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar içler dışlar çarpımını yapmadan önce on beş ile on ikiyi sadeleştirelim. on beşi üçe böldüm beş, on ikiyi de üçe böldüm dörttür. İçler dışlar çarpımından beş x eksi on beş eşittir dört x eksi sekizdir. dört x'i bu tarafa çekelim. on beşi de karşı tarafa gönderelim. X eşittir yedi olacak. Cevap C şıkkı. Beşinci soruyu okuyorum. X gerçel sayılar için beş üzeri x artı bir eşittir yüz yirmi beş eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre üç üzeri iki x eksi bir ifadesinin değeri kaçtır? yüz yirmi beş beş üzeri üç olarak yazabiliriz. Tabanlar eşit ise kuvvetler de eşit olur değil mi? O halde x artı bir eşittir üçtür. biri karşı tarafa gönderirsek x eşittir iki bulunur. Bulduğumuz iki değerini getirip x yerine yazalım.
Bize neyi soruyordu? üç üzeri iki x eksi bir'di. X'i yerine yazdık. iki çarpı ikiden dörttür. biri çıkarttık. O halde üç üzeri üç oldu değil mi? O da neye eşittir arkadaşlar? yirmi yediye eşittir. Cevap D şıkkı. Altıncı soruyu okuyorum. bir bölü dört küçüktür n bölü sekiz küçüktür beş bölü on iki eşitsizliğini sağladığına göre n kaçtır? N doğal sayı olduğu için her tarafı sekiz ile çarparsam paydadan kurtulmuş olurum. O halde her tarafı sekiz ile çarpalım. sekiz çarpı bir bölü dörtten iki gelir, küçüktür. sekiz çarpı n bölü sekizden sekizler sadeleşir, n kalır, küçüktür. sekiz çarpı beş bölü on iki, sekiz ile on iki sadeleşir. Her tarafı dörde bölersek iki bölü üç gelir değil mi? iki çarpı beşten on, on bölü üç. on bölü üçün yaklaşık değeri üç nokta üçtür. iki ile üç nokta üç arasındaki tam sayı hangisidir? Demek ki cevap üçtür. Yani B şıkkı. Yedinci soruyu okuyorum. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde üçgen işlemi A üçgen B eşittir A kök B eksi B kök A biçimde tanımlanıyor. Buna göre dokuz üçgen dört işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar A gördüğümüz yere dokuz, B gördüğümüz yere de dört yazacağız. A kök B yani dokuz kök dört eksi B kök A yani dört kök dokuz. dört kök dışına iki olarak çıkar. dokuz çarpı ikiden on sekiz eksi kök dokuz da kök dışına üç olarak çıkar. dört çarpı üçten on iki gelecek. on sekiz eksi on ikiden eşittir altıdır. Cevap C şıkkı. sekizinci soruyu okuyorum. üç basamaklı dört A B doğal sayısı hem beşe hem de dokuza tam bölünmektedir. Buna göre A rakamının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar beş ile bölünebilme kuralı neydi? dört A B, B değeri ya sıfır olacak ya da beş olacak değil mi? dört A beş. dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı dokuzun katı olması lazımdı. O halde dört artı A artı sıfır zaten etkisi yok. Eşittir dokuz K diyelim. Sağ taraftaki işleme bakalım. dört artı beş dokuz oldu. dokuz artı A'dan o da dokuz K'ya eşit olması lazım. dört artı A eşittir dokuz K'dır. A'nın yerine ne yazarsak dokuzun katı olur? beş yazarsak değil mi? Sağ tarafta da dokuz artı A eşittir dokuz K'dır. Yani A değeri sıfır olabilir ve dokuz olabilir değil mi? sıfırın zaten bir etkisi yok toplamada. beş artı dokuzdan eşittir on dörttür. Cevap E şıkkı. Dokuzuncu soruyu okuyorum. İki basamaklı ardışık iki doğal sayıdan birinin rakamların toplamına diğerinin rakamların toplamı eklendiğinde yirmi sayısı elde ediliyor.
Buna göre bu iki doğal sayıdan küçük olanın rakamların çarpımı kaçtır? Ardışık iki sayıdan birinin rakamların toplamı diğerinin de rakamların toplamı eklendiğinde sayımız yirmiye eşit oluyormuş. O halde arkadaşlar iki tane ardışık sayı dediği için elli dokuza altmış seçersem rakamların toplamı bakın beş artı dokuz artı altı artı sıfırdan yirmiye eşit değil midir? Ardışık iki doğal sayıdır ve rakamların toplamı da yirmiye eşittir. Küçük sayının rakamların çarpımını istiyordu. O halde dokuz çarpı beşten eşittir kırk beştir. Cevap E şıkkı. onuncu soruyu okuyorum. Belirli süresi olan bir sınava giren Aslı her bir soruyu otuz saniye ayırdığında sınav süresinin yüz yirmi saniye fazla geleceğini, her bir soruya kırk saniye ayırdığında ise sınav süresinin iki yüz kırk saniye az geleceğini hesaplıyor. Buna göre sınavdaki toplam soru sayısı kaçtır? Soru sayısına x dedik ve her bir soru için otuz saniye ayırmış. O halde otuz çarpı x olacak ve bunun sonucunda yüz yirmi saniyesi de fazla olacak. Eğer her bir soru için kırk saniye ayırırsa kırk çarpı x olacak. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? iki yüz kırk saniye de az oluyor. otuz x'i karşı tarafa atarsak on x olacak. Eksi iki yüz kırkı da yüz yirmi tarafına çekersek eşittir üç yüz altmış olacak. Her tarafı ona bölersek x eşittir otuz altı bulunur. Cevap D şıkkı. on birinci soruyu okuyorum. Ahmet'in bugünkü yaşı ikiz kardeşlerin bugünkü yaşların toplamının üç katıdır. dört yıl sonra Ahmet'in yaşı ikiz kardeşlerin yaşların toplamına eşit olacaktır. Buna göre Ahmet'in bugünkü yaşı kaçtır? İkiz kardeşlerin yaşına x dersek Ahmet'in yaşı üç x olur değil mi? dört yıl sonra Ahmet'in yaşı üç x artı dört olacak değil mi? Peki ikiz kardeşlerin yaşlarının toplamı kaç olacak? Bakın her birinin yaşına dörder eklenecek. O halde artı dört artı dört eklenecek değil mi? Bunlar birbirine eşittir. Artı dörtler birbirini götürür. X'i de sol tarafa çekersek iki x eşittir dört olacak. X buradan iki bulunur. Ahmet'in yaşına üç x demiştik. X'i iki bulduk. O halde üç çarpı ikiden eşittir altıdır. Cevap A şıkkı. Bir otobüs A kentinden B kentine doğru saatte altmış kilometre sabit hızla harekete başlıyor. Otobüs harekete başladıktan iki saat sonra ise bir araba A kentinden B kentine doğru saatte doksan kilometre sabit hızla harekete başlıyor. Otobüs ve araba aynı anda B kentine vardığına göre A ile B kentleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Otobüs A kentinden B kentine saatte altmış kilometre hızla hareket ediyor. O halde iki saatte kaç kilometre ilerlemiş olur? yüz yirmi kilometre ilerlemiş olacak değil mi? Otobüs iki saat ilerledikten sonra bir başka araba da A kentinden B kentine doğru saatte doksan kilometre hızla Yola çıkıyor. Otobüs ve araba aynı anda B kentine vardığına göre o halde x saat sonra B kentine varmış olsunlar. O halde otobüs altmış x kilometre sonra B kentine varacak. Araba da doksan x kilometre sonra B kentine varmış olacak. Bakın otobüs yüz yirmi artı altmış x kilometre sonra B kentine varıyor. Araba ise doksan x kilometre sonra B kentine varıyor. O halde bunlar birbirine eşittir. Eşittir yüz yirmi artı altmış x. altmış x'i sol tarafa çekersek otuz x eşittir yüz yirmi olacak. Her tarafı otuza bölersek x eşittir dört bulunur. X'i herhangi bir denklemde yazarak A ile B arasındaki uzaklığı bulabiliriz. doksan x denkleminde yazacağım. doksan çarpı dörtten eşittir üç yüz altmış. Cevap D şıkkı. Bir iş yeri personel alımı için sırasıyla üç sınav yapmıştır. Birinci sınavda başarılı olan adaylar ikinci sınava, ikinci sınavda başarılı olan adaylar üçüncü sınava girmiştir. Birinci sınava giren adayların yüzde yetmiş beşi ikinci sınava, ikinci sınava giren adayların ise yüzde yirmisi üçüncü sınava girmiştir. Üçüncü sınava giren aday sayısı dokuz olduğuna göre birinci sınava giren aday sayısı kaçtır? Arkadaşlar üç tane sınav yapılıyor. Birinci sınav, ikinci sınav ve üçüncü sınav. Birinci sınava giren öğrencilere yüz x diyelim. yüz x öğrenciden yüzde yetmiş beşi ikinci sınava girmiştir. O halde yüz x'in yüzde yetmiş beşini alalım. yetmiş beş bölü yüz olacaktır. Yüzler sadeleşir, yetmiş beş x'i ikinci sınava girmiştir. İkinci sınava giren aday sayısı yetmiş beş x'tir. Üçüncü sınava giren aday sayısı ise ikinci sınava giren aday sayısının yüzde yirmi kadardı. O halde yetmiş beş x çarpı yirmi bölü yüzdür değil mi? Sıfırlar sadeleşir, iki ile on sadeleşir, beş kalır. yetmiş beş x bölü beşten eşittir on beş x. Demek ki üçüncü sınava on beş x kişi girmiştir. Bakın soruda bize ne demişti? üçüncü sınava giren aday sayısı dokuz olduğuna göre. O halde on beş x eşittir dokuz olmaz mı? on beş ile dokuzu sadeleştirirsek beş x eşittir üç olacak. Her tarafı beşe bölersek x eşittir üç bölü beş olacak. Birinci sınava giren aday sayısını istiyordu. Ona da yüz x demiştik. X'in yerine üç bölü beş yazalım. beş ile yüz sadeleşir yirmi. yirmi çarpı üçten eşittir altmıştır. Cevap beş şıkkı. Kenar uzunlukları on beş, on beş ve yirmi dört birim olan bir ikizkenar üçgenin alanı kaç birim karedir? A B C üçgenini çizelim. A B C vermemiş gerçi ama biz alıştığımız için A B C üçgeni diyelim. Tamam mı? A ile B arası on beş. O halde A ile C de on beş olacaktır. Çünkü bunlar ikizkenar. B ile C de yirmi dört olacak değil mi? Bir üçgenin alanını bulmamız için yüksekliğe ihtiyacımız var. O halde A'dan B C'ye bir dikme indirelim. doksan derece olacak. yirmi dördü de iki eşit parçaya böler. on ikiye on iki olacak. Bakın burada üç dört beş üçgeni geldi. Özel üçgen. on iki neyle neyin çarpımıdır? dört çarpı üçtür değil mi? on beşte beş çarpı üçtür değil mi? dördün üç katı beşin üç katı, o halde h'ımız da üçün üç katı olacak, yani dokuz olacaktır.
H'ı da bulduğumuza göre üçgenin alanını rahatlıkla hesaplayabiliriz. Üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü ikidir. Yani yirmi dört bölü ikidir. yirmi dört ile iki sadeleşir, on iki kalır. dokuz çarpı on ikiden eşittir yüz sekizdir. Cevap C şıkkı.